Merhabalar. Bugün Çanakkale Sistem Makina Bobinaj'dayız. Jetta marka bir kaynak makinesinin kutu açılımını yapıyoruz. Bu şekilde. Matkap tipi kaynak makinesi Jetta marka 120 amper. Kutumuzun içinde bir adet makine, bir adet kaynak çapak temizleme aleti, kullanım kılavuzu ve bir adet plastik kaynak maskesi çıkıyor. Gelelim makinamıza. Makinamız bu şekilde 120 amper, 220 volt elektrikle çalışan bir makine. Makinamızın burada amper ayarını yapmamıza yarayan yeri var. Buradan amperini ayarlayabiliyoruz. Elektrodumuzu buraya şu mandal vasıtasıyla takıyoruz. Bu şekilde mandala basıp yeniden çıkartabiliyoruz. Şurada tetiği var. Kaynak yapmaya başladığımız zaman tetiğe basıyoruz. Burada 01 aç kapa şalterimiz var. Arkasından hem elektrik kablosu hem de şase kablosu 1 metre 35 santim olarak şu şekilde. Şimdi kaynak makinamızı test ediyoruz. Makineyi elektriğe taktık. Çalıştırmaya başladığımızda ilk olarak hemen fan devreye giriyor. Elektrodumuzu takıyoruz. Tek yapmamız gereken şey tetiğe basmak ve kaynağımıza başlamak. Makinamızı maksimum ampere ayarlayıp bir de o şekilde çalıştırıyoruz. Boyutuna göre gerçekten çok etkili ve güzel bir makine. Az kaynak 2,5 rutil elektrot kullandık.